Poyraz. Merhaba arkadaşlar de oğlum.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi seninle bir oyun oynayacağız, tamam mı oğlum?
Tamam.
Ben sana şimdi buradaki bu bilmece kartlarını soracağım. Eğer bilirsen sana jelibon vereceğim. Bak senin adını o jelibonlarla yazdık ya. Onlardan sana vereceğim. Bak bu kutuda bir sürü var içinde. Bir sürü jelibon var içinde. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam oğlum. Ben şimdi sana soracağım. Bu ne oğlum?
Kiraz.
Kiraz. Evet. Aferin sana. Bir tane alabilirsin buradan.
Olabilir.
Evet, bir tane alabilirsin. Hadi bakalım. Afiyet olsun sana. Evet. Şimdi yine devam ediyoruz. Peki bu ne oğlum?
Orman.
Orman. <laughs> Aferin sana. Evet, orman bu. Evet, bir tane daha alabilirsin. Hadi bakalım.
İki.
Hangisinden istersen. Ama bir tane, tamam mı? Hadi bakalım. Oh. Gel bakalım. Şimdi bir daha soracağım sana. Peki bu ne oğlum?
Telefon.
Telefon. Doğru bildin. Telefon. Ne renk telefon bu?
Kırmızı.
Kırmızı. Evet. Aferin sana oğlum. Kırmızı telefon. Bakalım. Peki bu ne oğlum?
Bulut.
Bulut mu? Evet, bu bulutmuş. Rengi ne peki?
Beyaz.
Beyaz. Aferin oğlum benim.
Şimdi alabilirim.
Evet, alabilirsin. Tamam. Kırmızı mı aldın? Aferin sana. Şimdi sıra geldi buna. Bu ne peki?
Gözlük.
Gözlük mü? Bakalım gözlük müymüş? <laughs> Evet, gözlükmüş bu. Aferin oğluma. Bakalım sırada ne varmış? Poyraz, bu ne peki oğlum?
Eldiven.
Eldiven mi? Evet. Aa, doğruymuş bak, eldivenmiş. Aferin sana. Bakalım şimdi sırada ne var? Sıradaki ne?
Kaplumbağa.
Ne bu?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Şimdi alabilirim.
Bakalım. Evet, kaplumbağa. Şimdi alabilirsin, evet. Al bakalım hangi rengi istersen.
Ay, hepsini.
Bir tane ama. Tamam mı? Bir tane alacaksın. Aferin sana. Geçelim bakalım yerimize şimdi. Hadi bakalım. Bu ne oğlum?
Güneş.
Güneş mi? Bakalım güneş miymiş? Oo, evet, güneşmiş. Bravo. Şimdi alabilirsin. Al bakalım hangi renk istiyorsun?
Bu.
Hmm. Afiyet olsun sana. Şimdi sırada ne varmış bakalım bir dakika. Bu ne peki oğlum?
Ördek.
Ördek mi? Bakayım. Hakikaten de ördekmiş bu ya. Aferin sana oğlum. <clears throat> Evet, bir tane daha çıkıyor şimdi. Bu ne?
Ayak.
Ayak mı bu?
Ayak.
Evet. Ayakmış. Ayak izi.
Ayak.
Evet. Aferin. Sıradaki geliyor.
Araba.
Ne renk araba?
Kocaman bir araba.
Kocaman araba. Evet, rengi ne?
Kırmızı.
Kırmızı araba bakalım. Evet, kırmızı arabaymış. Şimdi sıra geldi bunlara.
Küpe.
Küpe mi? <laughs> Bakalım. Aferin, küpeymiş. Bir daha geliyor. Geldi.
Van.
Maymun.
Van.
Bakalım. Evet. <laughs> Maymun. Geliyor Poyraz. Geliyor geliyor geldi.
Bu.
Ne bu?
Elik.
Ne?
Küçük erik.
Anlamadım.
Elik.
Erik değil bu, bilemedin. Bu sefer bilemedin Poyraz.
Ana.
Ne bu?
An. An.
Bilemedin.
An. An.
Bilemedim bu sefer. Nar.
Amut.
Nar, evet.
Amut. Amut. Amut.
Bakalım şimdi ne geliyor? Bu ne?
Fil.
He?
Fil.
Fil mi? <laughs> Evet. Bak şimdi hak ettin işte, evet fil bu.
Fil.
Ham. Aferin sana. Bakalım başka ne varmış? Geliyor Poyraz. Açayım mı?
At.
Açayım mı Poyraz?
Aç.
Açtım.
Balık.
Balık. Bakalım.
Yunus balık.
Evet, balıkmış.
Yunus.
Evet, balık bu.
Yunus.
Şimdi ne varmış? Bir tane daha geliyor. Geldi.
Am.
Hayır.
Bu erik.
Hayır.
Erik.
Değil.
Kapuz kapuz kapuz.
Dalga geçme ama benimle.
Kapuz.
Üzüm bu.
Üzüm.
Evet. Üzüm ama bilemedin. Geliyor. Açayım mı?
Kapuz aç.
Ne bu?
Kapuz kapuz. Gemi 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 gemi.
Gemi. Evet. Gemiyi de bildin. Aferin sana. Başka bakalım ne varmış. Senin bileceğin. Bu ne?
Çarak.
Tarak mı? Bakalım. Evet, tarak. Şimdi bu.
Tatar.
Çatal. Bakalım. Evet, çatal.
Tatar hemen makarna yiyoruz tatarla.
Ne yiyoruz oğlum çatalla?
Makarna.
Makarna yiyoruz. Evet, makarna yiyoruz. Doğru bildin. Bu.
Avuç.
Havuç. Bakalım. Oo, doğruymuş, havuç.
Cafan. Cafan. Cavşan.
Tavşanlar mı seviyor onu?
Seviyor.
Tavşanlar çok seviyor değil mi havucu?
Avuç yiyor.
Evet, havuç yiyorlar.
Avuç yiyor avuç.
Bakalım sıra, ayağını indir ama oradan.
Şimdi ne geliyor? Bunu biliyor musun ne olduğunu?
Dünya.
Bakalım dünya mıymış?
Dünya sangaros.
Oo evet, dünya bu.
Sangaros burada.
Bakayım.
Ne?
Evet, doğru bildin, salyangoz.
Evet.
Evet, kendin göster bakayım bana bu neymiş. Sırayla göster bana bakayım. Ne o?
Limon.
Bakayım. Kameraya göster.
Limon.
Evet, limon.
Limon.
Aferin sana. Bakayım ona. O ne?
Kilan.
Tren. Göster ama kameraya göster. Bakayım. Düzgün göster böyle. Evet, tren.
Kitap. Büyük kitap.
Bakayım. Evet, bir sürü kitap. Doğru bildin oğlum. Sırada.
Karınca.
Ne o? Hani ama kameraya göstermen lazım.
Karınca.
Düzgün göster, göremiyoruz. Evet, karınca. Bakalım.
Sinek.
Ne?
Sinek.
Arı şey, nesi ne oğlum? O? Sinek mi o?
Sinek. Ne sinek o?
Doğru, İngilizce söyle. Ama yılan.
Tatlı yılan.
Evet.
Tatlı yılan. O ne? Basket topu.
Futbol topu.
Pis bozuldu. O ne?
Ona bakayım.
Ayna.
Bakayım, göster kameraya.
Ayna.
Evet, ayna.
O da baba.
Başka?
Baba.
Hani?
Baba.
<laughs> Başka? Bakalım.
Bak.
Bakayım. Göster bakayım oğlum.
Taş.
Arkadaşların da görsün. Göster bakayım.
Çiçek taş. Çiçek taş.
Göstermedin ama kameraya göstermedin. Bakabilir miyim?
Bak.
O ne?
Bal.
Buraya göster.
Baykuş. Baykuş.
Papağan o.
Ay baykuş dedim ya. Baykuş zaten.
O ne?
Orası.
Bakayım, hani göster bakayım. Buraya göster. Bakalım. Evet, horoz.
Yakında mı?
Başka?
O da ev.
Bakayım.
Ev.
Okul.
Okul. Okul.
Evet, okul.
Orada yemek. Mutfakta yemek yapıyorsun.
Evet, yemek yapıyorsun onlarla.
Yemek yapıyorsun. Onu da onu da yemek yapıyorsun. Portakal.
Bakayım. Göster, buraya göster.
Portakal. Portakal.
Bakabilir miyim?
Bak.
Aa evet, portakal. Doğru.
Portakalmış. O da tik tak.
Bakayım.
Tık tes.
Testere değil mi?
Testere.
Evet, testere.
O da tavşan avuç yiyor.
O ne? Tavşan. Hani göster bakayım.
Bak. Avuç yiyor avuç.
Bakayım. Evet, tavşanmış o. O ne?
O da bal kabağı.
Bal kabağı. Aferin oğlum sana.
O da bulut.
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 Ne yağıyor oradan?
Bak. Şemsiye.
Şemsiye mi?
O da karpuz.
O? Karpuz.
Küçük karpuz.
Küçük karpuz, evet.
Elma.
Elma mı o? Ne renk elma?
Elma. Kırmızı.
Kırmızı elma.
Aferin oğlum. Ne kaldı geriye? Ne kaldı başka?
Bak bir şey kaldı.
Evet.
Saat kaldı saat.
Tamam oğlum, sen şimdi jelibonları hak ettin. Anlaştık mı?
Ana.
Bildin. Çoğunu bildin. Aferin sana.
Biraz daha saat kaldı saat.
Efendim oğlum?
Gece kaldı biraz daha.
Eksik mi o?
Eksik.
Kaybetmişsin demek ki.
Kaybetmedim.
Demek ki kaybetmişsin Poyraz.
Kaybetmedim.
Evet şimdi Poyraz, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlarına el salla şimdi. Görüşürüz arkadaşlar de. Hadi babacığım. Söyle oğlum hadi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı unutmayın de.
Kanalıma unutmayın.